Gayet iyiyim, sağ olun.
Umarım yine hazırlıklı olmadığınız sorular olur. İnşallah benim için de bu çok önemli. Dört ana başlığım olduğunu söyleyeyim size sorularımda. Norveç'te çocuk 3D gözlük takıyor, quadcopter uçuruyor, bunun yarışını yapıyor.
Nasıl yaşıyor? Evet. Evet.
Ben diyor evimden çıkamıyorum. Devamlı şunu duyuyor, işte ben senin zamanında şöyleydi, işte benim zamanımda böyleydi.
Evet. Evet. Evet.
Bütün gün evde oturuyor. Çocuk ne yapsın?
Şu boomerları asmak lazım. <laughs> Üstünde KDV var, ÖTV var, sürekli zamlar geliyor. Gençler için indirim. Gençler için ama sadece anneleri babalar için değil, gençler için. 6 ayda gençler farklı bir Türkiye'de yaşadıklarını görecekler.
Chat not alır. Aldınız mı onu? Chat not aldı onu. 128 bin mi izleniyoruz? <laughs> 128 yazıp duruyor. Kaç izleniyoruz şu an ben görmüyorum. 128'e geleceğiz.
Siz mesajları alıyorsunuz. Ama biz tüm genç arkadaşlarım bilsinler. Bir ülkeyi geri bıraktırmak istiyorsanız eğitim sistemini bozacaksınız nokta. Eğitim sistemini bozduğunuz andan itibaren o ülke sırtını doğrultamaz. Bir şey